Evet. Kahvelerimizi aldık. Kaufland'dan. Ahmet'in müziğiyle parka geldik. Serin serin birer kahve içelim bakalım. Evet. Ahmet Bey, kahveni alacağım. İndirim alacağız.
Bu da benimki, babamın.
Ha. Nasıl aldınız bana şey karamel?
Galiba ne bileyim, ben bastım o.
Babam biliyor çünkü sen nasıl alacağını. Çanta şey almayacağım yanıma.
He?
Çantamı almayacağım. Birer kahve içeceğiz. Bizim parkımıza geldik. Bizim parka geldik. Eve yakın. Hazar yok bugün. Okulda 2'ye kadar.
Onu yiyeyim.
Biz bize. <laughs> Ahmet, Raim, bir de ben. Balıkları yanına mı oturacağız? Hazar yarın evde biter.
Ya cumartesi.
Hı hı. Ya alıştı.
Ne?
2'ye kadar. 2'ye kadar duruyor gayrı. Terapiden sonra diye çocuk eve gelse diye bir de hepsi isteyecek diye yarın öbür gün başka mektebe gittiler gene terapiyalar devam edecek diye bir daha gene isteyecek diye o mektepte de.
Hı hı.
Alışsın lazım terapiyadän sora durmaa mekteptä. Burada uşaklar şey galiba, saat var galiba. Uşaklara çesk yaptırêrlar.
Olabilir.
Parkımız güzel oldu kocaman. Bir ister yapıyor ondan.
İdare edecek.
Var şurada var. İşçilere bakayım, temizliğe. Ha. Karşıda eğitim yapıyorlar çocuklara. Saatları var çocuklara.
Ha.
Spor saatleri.
Sonra oturalım buraya.
He?
Nereye otururuz? Ağacın altına gün gelmiş artık karşıya. Burası iyi. Karşıya oturduk ama
Sabahtan buraya vuruyor. Sen buraya git.
Gün gelmiş. He? Ya. Bu fontan, biz fontan diyiz, bilmiyorum. Türkçesi temiz ne? Biz fontan diyiz. Sen bilirsin Ahmet. Sen taa Türkçe taa iyi konuşuyorsun. Nasıl? Fışkiye. Ahmet taa çok Türkçe lafeder, işi olduğuna onların gibi konuşuyor temiz. Biz Bulgaristanlı olduğumuzda Türkçemiz biraz başka. Aksanı söylüyor.
Ya. Fışkiye derler genelde. Fışkiye.
Nasıl?
Fışkiye, fışkiye.
Fışkiye. Ne güzel oturdun güllerin arkasında. 5 seneden beri bu sene çekettik, Azarsız oturma okula başladı. Düzelmeye çeketti.
Yavaş yavaş.
Ha, uşaam okumuş olacek o gördü.
Onların da geç başlamış konuşma.
Kimin?
Kızın ailesi.
Ha. Ne kut başlamış?
Ne bileyim, sonra geç konuşan oldu. Oluyor bazı.
Oluyor, oluyor. Ya Azar 7'ye giriyor, gayrı belki başlar konuşma.
İnşallah.
Ama temizlikten ya, şeyden ya çok titiz olacek, tik tiki var uşaan. Her şey düz olacek, rengi rengine olacek, bir gibi görsün.
Benim gibi.
Çok.
Kime gidiyor başka?
Dayısına. Görecek onlar çocuumuz son yanına nasıl utanaceklar, büyük adam olacek.
Hatta beraber gidelim biz yani.
Ya.
Kahve içmeye öte biri.
Terapiyalar fayda yapıyor ona.
Yapmaz olur mu?
Çok fayda yapıyor terapiyalar. Terapiyalar fayda yapıyor, okul fayda yapıyor. Okulda da bayağı şey üüretti muallimlär onu.
Öğretmen sağ olsun.
Erik. Muallimi var, çok çok değiştirdik Azarı.
Versin, aynısını yapsın bütün uşaklara.
Ya. Bizim gibi, Azar gibi uşaklara.
Otizm şüphelendiler. Sonra yok dediler. Sonra vardı gibi dediler.
Yok var.
Yok da Onlar öyle şimdi böyle şey diye ıı yapıyor ya.
Bu başka.
Sonra otizm açıklıyorlar.
Otizm bambaşka onun.
Hayır, otizm de uşaklar öyle yapıyor.
Aynı. Onun otizm var, bir küçük bir trend var dediler.
Aynen. Birkaç hareketi var.
Az bir şey hani.
Üç hareketi var. Hani otizm açıklıyorlar.
Ona benziyor.
Ya. Hani aynısı otizm uşaklarda ama
O bir sene, iki sene arkadaşlarından geri şey diye öğreniyor.
Niye? Yok şey öğrensen.
Ama akıl çok onda. Nasıl geri bilmiyorum. Nasıl akıl var onda. Ama otizm gibi şey var diye şey dedi.
Bu şimdi şeyi hani geri bu hani nasıl desem oynama şekli hani seni
Bir sene geri gidiyor
ya seni hani
arkadaşlarından.
Şey nasıl desem bu nazire Türkçe Hani şey kurma.
Ne?
O yüzden ama öbür türlü akıl çok. Adam nereye gidiyor bütün yolları biliyor.
Çok akıl var onda.
Nerede bütün parkları biliyor bu bölgede. LPT'nin yanından geçiyor ki ağlıyor da ne giymezmiş gibi.
Dükkanlara oyuncak dükkanlara sarızlara gittin Ahmet.
Bütün boku
Direkt oyuncaklar dükkanlara, oyuncakların içine götürdü bizi.
Evet.
<laughs> Alışveriş. Alışveriş yapmadı öğrendi. Evvelki yani aldığı şeyleri almıyor.
Allah büyük.
Direkt geçiyor bir kişi bir yanlış şey al. Yani evvel tarif jelibon başka bir şey de alırdı hani.
İyimez.
Onları çok seçmeye çeketti almıyor.
Almıyor şimdi. İstemiyor o. Alıyor yesin çeviriyor geri.
Ya.
İstemiyor bir şeyi aldıramıyorsun adama.
Ben şaştım akşam o makaronlu mantarlı şey nasılydı? Yemez dedim ben onu hemen denemek için aldım.
Ama öyle türlü alışacak acık acık. Malum öyle biliyor acık acık. Her şeyi denettireceğim diyor.
Denettiriyoruz.
Yiyeceğimiz de çok az.
He?
Sosis, sucuk, salam, <laughs> peynir, domates, salata, başka
Çok seçiyi. Çok seçiyi. Bu video ne olsun? Tanıtım video gibi kazarım.
Ketçap, öyle. Başka yok. Şimdi de makarna yemeye çeketti.
Nasıl? Beklermedik şey. Ya mektepte de iyiymiş. Bir malum da attırmış bir kişi da iyiymiş. O omlet gibi bir şey diye bir de bir takım baharatlar varmış onların. Almanların o iyiymiş onlardan banıp da.
Bizim şey baharatlı, baharatlı tuz gibi.
Seviye
Hani Bulgaristan baharatlı tuz gibi.
Şarı nasıl olur? Türkçesini, temiz Türkçesini. <laughs>
Baharatlı tuz var.
Baharatlı ya. Çeşit baharat.
Yani 15 çeşit baharat mı var?
Ya var.
Yastıklarını da nasıl yapmış bilmiyorum. Çocuklara spor yaptırayım halimle. Yönlendiriyorlar galiba onları. Koşu.
Koşturuyorlar. Yerin 1 kilometre. Koşturuyorlar. Yani koşuyor ama maşallah bizim gibi şişko bile var ama koşuyor. Eyvallah. Ama genç çocuk gene.
Ağır koşu yapıyorlar, hızlı koşmuyorlar.
Yani öyle alıştırdım kendimi. Gençken biz de koşardık çok ama şimdi kalmadı.
<laughs>
Parklar diye.
Şikembeleri küçüldü yazık ama bu yakınlarda arkadaşlar diyete başladık Raim'den.
Maşallah şişko benim gibi.
Bakalım <laughs> kaç kilo vereceğiz, ne yapacağız? Alacağız mı, vereceğiz mi?
Allah bilir.
İkisinden birisi. Kafam aksı ama istiyorum. Ya o yastıktan mı şey demedim. Ben başlattım ama şimdi 7 dakika vereyim. Ne kendi ayarlıyor dakikalarını.
Şeyler olur.
Ya.
Ya, oturuyorsun.
Serin serin.
Sabah
Gölgeler var. Güller var.
Yapılacak iş yok.
Kahveler önümüzde.
Bahçe yok ya.
Sen de bu sene sefte dinleniyorsun mu Raykuş? Kazarla ne arabada oturduk. Ben gireyim, sen alıyorsun bari kazar bakıyor insanlar. Biraz tez bakıyor insanlar bu da. Bu sene rahat giriyoruz ama dükkanları kar etmeye, bakın yere istediğini.
Elhamdülillah.
Hep arabada oturdum. Giriyoruz dükkana, bu dükkandan baştan girsek öbür dükkanın başından koşulan çıkıyoruz. Bu sene sefte böyle pazar rahat duruyor, kar etmeye eğitim olduğuna. Bakınız 4-5 seneden beri kazarda hep. Koştu böyle bağırıyor.
Ama bir yerden hani seveceğiz hani otizm çıkmadı diye.
Onlar tıkandı.
Ya. Otizm düzelir. Eğitimle terapiyalar, onun düzelme şeyleri var. Çeşit, protein çeşit oluyor onlar. Azarda bir şey, küçük bir protein buldular. Var gibi yok gibi şekilde var. Yardım olsun diye yazdılar bir de şekilde. Ödensin yardım, eğitim terapiyalar olsun.
O daha çok her şey anlıyor. Hiç anlamadığı şey yok. Çok akıllı çocuk, çok. Sadece bir konuşması var. Belki inşallah o da 7 yaşına bastığından başlar. Allah'tan izin bekleyiz.
Ya, konuşamadan da kızıyor.
Çok sinir oluyor konuşamadan, anladım iyi derdini çünkü. Kötü bir şey.
Çeken şey
başında olan bile.
Ya, başında olan bile.
Bizi, bizim gibi aileler anlayacek bizi.
Ya, Anlamayacek kimse.
durumumuzu, bütünü. Annasa da senin çektiğini, hissettiğini, uğraştığını, sinir krizlerini, yani nasıl ağlıyor, kızıyor.